benim açımdan tabii duyduğum bir şey, onu aktarmak isterim. O nasıl Trump Cumhuriyetçilerden çok destek göremediğini söylesek, bunun bir kanıtı olarak da artık marka adı vereyim mi vermeyeyim mi, çok Coca-Cola'nın dahi Trump'a karşı hareket etmeye karar verdiği ve belki de Muhtar Kent'in, hepimizin bildiği Muhtar Kent'in Joe Biden'ın kampanya ekibinin başında olacağı söyleniyor.
Ver. Durabildiğini.
Ve kabinesine de girme ihtimali, eğer kazanırsa kabinesine girme ihtimali konuşuluyor şu anda.
Oo, baba, çok önemli. İhtimali var.
Yani bir Türk'ün tabii çifte vatandaşlığı var mı bilmiyorum Muhtar, ama bizim için bir Türk Muhtar Kent, hepimiz saygı da duyarız, biliriz de.
Ama hepimizin severek, tabii Muhtar Kent hep her tatilini Türkiye'de geçirir ayrıca yani.
Muhtar Kent'in Biden ekibinden bakan olacağı dair, sekreter olacağı dair konuşulduğu bir durumdayız şu anda ve kampanyanın neredeyse başında. O yüzden yani Amerikan seçimlerinin biraz da Türkiye ile olan ilişkilerde yeni bir dönem açma ihtimalini de göz ardı etmeyelim.
Bu çok önemli bir kulis ve hani hakikaten ilk defa bu ekranda ben duydum ki Amerikan kulislerini takip ettiğimi düşünürdüm.
Yok, çok iyi bildiğim için yani.
İlk defa senden duyuyorum. Çok önemli haber hakikaten, takibini de yapmak lazım. Bir, çünkü Biden ne yapsa Türkiye aleyhine yapar diye bir kitle var.
Bunu da kırma ihtimali yani ancak Muhtar Kent gibi bir isimle olurdu.
İsim
Çünkü baştan beri özellikle işte Cumhur İttifakı bileşenlerinde her zaman Hillary Clinton ya da Joe Biden'ı Türkiye'de daha çok satın alındığı için FETÖ ile ilişkiler üstünden düşünmeleri ama
vesaire tabii. Ama artık
Sadece o değil, demokrat başkanlar hiçbir zaman Türkiye'ye iyi gelmemiştir.
başka şeyler. Doğru, yani o öyle de bir
Yani bakın
o çok
perspektif var.
şöyle yakın 50
genel bir tanımlama. Alt kalemlere baktığımızda aslında iyi ilişkiler yaşamışız. Yani özellikle Clinton'larla ve Obama'larla.
Ama işte Irak savaşlarında hep Baba Bush'lar...
Cumhuriyetçi başkanlarla çok daha iyi ilişkilerimiz olmuştur.
Ama ben şuna yani bu bir kanaat, bu bir
Bunu doktora tezi yapacağım ben.
Evet.
teze inanıyorum ama Cumhuriyetçi başkanlar da Orta Doğu'ya hiç iyi gelmemiştir.
Görün.
Aslında bir de o var.
Bölgemizde sıkıntı vardır yani.
Yani yaşadığımız iki Irak Savaşı da Bush'ların dönemi olması.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Orta Doğu'daki kaosa bakın. Şimdi nasıl sonlandığına bakın. Sonlanmaya başladı. Ne zaman çıktı?
Şöyle,
Ne zaman başladı bu hikayeler? Ne zaman sonlanmaya
Cumhuriyetçi
ilk kez işte
başladı?
başkanlar geldiğinde biz birazcık onların daha fazla eksenine giriyoruz. Sıkıntım benim o. Demokrat başkanlarla birazcık daha bağımsız çizgi çekebiliyoruz.
müzakere ihtimali doğuyor görebildiğim benim ama tabii bu yani bizim söylediğimizle kanıtlanacak bir durum değil ama kulis bilgisi olarak onu aktarmak istedim.
Benim gör. Evet. Tartışılır. Bir durum değil. Doğru.
80'lerde bizi uçuran hakikaten rahmetli Turgut Özal, Baba Bush. Sonrasında Oğul Bush döneminde de gerçekten iyi kazanımlar elde ettik biz yani.
Ah ah ah.
Bunlar da var.
Bu olmuş döneminde başka sıkıntılar da yaşadık efendim. Ama neyse şimdi o zaman.